Kıymetli Küçük Menderes Havzası hemşehrilerimiz, güçlendirilmiş parlamenter sistemin dördüncü ayağı olan bağımsız, özgür basın mensupları arkadaşlarımız, milletvekili aday aday ön seçimine hepiniz hoş geldiniz diyorum. Demokratik usullere uygun her seçim siyasi geleceğimiz açısından çok büyük bir önem arz etmektedir. Genel Merkezimizin ve Meral Akşener Hanımefendi'nin genel başkanının talimatıyla demokratik usullere uygun ilçe, il kongrelerimizi yaptık. Bugün ise millet iradesiyle, devlet iradesiyle kendi vekilimizi kendimiz seçiyoruz burada ön eleme sistemiyle. Ve Allah nasip ederse on dört Mayıs'ta da demokrasiyi taçlandıracağımızı Küçük Menderes Havzası ve Türkiye bütün vatandaşı olaraktan inanıyoruz. Artı İzmir'imize bakıldığında yönetimiyle olsun, ilçe yönetimleri, ilçe başkanları, il yönetimi, il başkanları hepimiz demokratik usullere uygun seçimlerle gelmiş ilçe başkanları ve yönetimleri, il başkanlarına sahibiz. İzmir genelinde bakıldığında hiçbir siyasi parti demokratik usuller seçimle değil, atamayla gelmiştir. Demokrasiyi en güzel şekilde taçlandıran parti İYİ Parti'dir. Bugün de burada bunun örneğini yaşıyoruz. Kendi vekilimizi kendimiz seçerekten demokrasiyi burada taçlandırıyoruz. Çok sağ olun. Tüm Küçük Menderes Havzası'nın hemşehrilere ayrı ayrı selamımı gönderiyorum. Basın mensuplarımız ayrıyetten sorusu varsa da alabiliriz bugün için.
Kaç aday adayı var?
yirmi altı adayımız var, adaylarımız var. Hepsi birbirinden değerli, hepsi de İYİ Parti'nin üyesi, emek vermiş, hepsi kariyer sahibi insanlardır.
Kaç kişi yazılacak? Listede kaç kişi oylama yapacak?
Listede bir on dört arası herkes, e, üyelerimiz kendi demokratik haklarını kullanaraktan bir ile on dört arası en az bir, en fazla on dört olmak üzere e, teveccüh gördükleri adayları işaretliyorlar.
Ee, Ödemiş'e e, Küçük Menderes Havzası gelecek değil mi oy kullanmaya?
E, Ödemiş'te bugün için e, Kiraz, Beydağ, Tire, Bayındır, Ödemiş'in komple üyeleri olaraktan burada e, tüm teşkilatımızı da ağırlamaktan onur ve şeref duyuyoruz efendim.
Peki başkanım, toplam kaç kişi oy kullanacak belli mi?
Toplam burada üç bin kişi, üç bin iki yüz kişi oy kullanacak Küçük Menderes üyeleri olarak. Başka sorusu olan basın mensubu arkadaşımız varsa da burada değerli belediye başkanımız e, Salih Atkan Duran, Tire Belediye Başkanımız burada teşrif etti. Kendilerine ayrıca teşekkür ederiz. Teşekkür Başkanımız da değerli abilerimiz hepsi de buradalar.
Başkanım, bölgedeki İYİ Parti belediye başkanı olarak tek siz varsınız. Siz ne diyeceksiniz bu temayül yoklaması için?
Öncelikle <clears throat> on dört Mayıs genel seçimlerimizin ülkemize ve milletimize iyilikler ve güzellikler getirmesini diliyorum. Bugün burada büyük bir demokrasi şölenine şahitlik etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Burada üye bazında bir ön seçimle bizi temsil edecek olan vekillerimizin sıralamalarını belli ediyoruz.
Böylelikle daha verimli, daha mücadeleci de ve daha başarılı bir seçim geçireceğimizi ve partimizin hak ettiği güzel noktalara, daha güzel noktalara, en iyi noktaya geleceğine ne inanıyoruz. yirmi altı tane aday adayımız var. Hepsi birbirinden kıymetli. Hepsi partimize emekleri olan insanlar. Burada üyelerimizin bu yirmi altı kişi içerisindeki on dört kişiyi seçmekte çok zorlanacağını düşünüyorum. Şimdiden hepsine bu medeni cesaretleri için teşekkür ediyorum. Oluşacak olan on dört kişiye de şimdiden başarılar diliyorum. Bu ön seçimin önce partimize, sonra bölgemize ve tüm Türkiye'ye iyilikler, güzellikler getirmesini diliyorum. Burada aynı zamanda Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla ortaya konmuş olan bu ön seçim, üye bazındaki ön seçim, ülkeye demokrasi konusunda örnek olacak bir uygulamadır. Bu vesileyle de Sayın Hürmetli Genel Başkanıma da teşekkür eder ve saygılarımı, sevgilerimi sunarım.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Başkan nerede burada?
Burada şimdi basın açıklaması yaptılar.
Hı hı.
İki dakika bakar mısınız? Geri sarar mısın? Geri sarar mısın? Biraz işe başladık. Ama bir yoğunlukta.
Daha milletvekili olmadan telefonu. Nasılsınız?
Abi otomatik kadar artık.
Sen giyme. Ben anlarım mikrofondan gerçekten ya.
Efendim hayırlı olsun.
Abi, Cengiz abi. Cengiz abi.
Hangisini olsa atabilirsin Niyazi abi? Hangisini olsa atabilirsin? Memiş abi hangisini olsa atabilirsin? Sağ ol.
Fark etmiyor Cem, hangisi yapacak?